Günaydın.
Alo.
Günaydın. Ofiste misin?
Hayır, daha evden çıkmadım. Ne oldu?
Ya bir iki saat vaktim var. Kaan'ı anneme bırakacağım. Bir kahve içelim mi?
Ofiste olmam lazım. Çok işim var.
E ben geleyim. Nasılsa Yaman yarın dönmeyecek mi?
Peki. Ne oldu? Oğuz'la mı ilgili?
Evet. Anlatacaklarım var. Gelince konuşuruz.
Benimle mi ilgili yoksa?
Hayır hayır.
Tamam o zaman Ceyda. Ofiste bekliyorum seni. Onca laftan sonra hala konuşmalarımı dinliyorsun gizli gizli. Yazıklar olsun.
Dinlemiyorum. Ferhunde. Uzatıyorsun ama.
Günaydın.
Günaydın. Çıkıyorum ben, kahvaltı etmeyeceğim. Hadi bay bay.
Güle güle. Çay hazır.
Hı. İyi dersler.
Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Anne hoşça kal.
Güle güle.
Geldiğinden beri nesi var annemin?
Cevriye Hanım canını sıkmış, bir şey yok.
Ha. Hadi eyvallah.
Ah, alo.
Günaydın. Nasılsın anneciğim?
Nasıl olayım? Bir ton dayak yemiş gibiyim.
Tahsin'e söylemek zorunda kaldım.
Tutamadı değil mi Cevriye Hanım çenesini? Kaçırdı ağzından değil mi?
Dahası var. Dün gece Necla aramış. O da Leyla zannetmiş konuşurken.
Necla da mı öğrendi?
Esas ilk onunla konuşurken çıktı olay. Ben sonra ne yaptınız diye ona çıkışınca Tahsin'e de söylemek zorunda kaldım.
Başıma gelenler.
Olan oldu, ne yapayım?
Allah'ım sen koru ya Rabbim. Ali Rıza Bey'in kulağına gitmez inşallah.
Necla söylemez. Cevriye Hanım'ı da uzak tutarız.
Getirme Cem'in duasına.
Yok yok, getirmem. Leyla ne yapıyor?
Vereyim konuş.
Yok. Umut ağlıyor galiba. Ben sonra ararım.
Peki yavrum. Hadi Allah'a emanet.
Görüşürüz.
Benimle konuşmak istemedi mi?
İstemese yeridir. Çocuk ağlıyordu. Al işte bak. Tahsin de öğrenmiş, Necla da öğrenmiş hamile olduğunu.
Kim öğrenirse öğrensin. Zaten bir süre sonra gizlemeyeceğim ki.
Umrunda değil tabii. Zaten olsaydı böyle bir halt etmezdin. Gizlemeyeceğim diyor bir de utanmadan.
Günaydın.
Günaydın, buyurun.
Bugün veraset duruşmasına katılmayacakmışsın.
Avukatım beni temsil edecek, gitmeme gerek yok.
Anladım.
Buyurun.
Yok. Masama bıraktığım proje taslağını inceliyorum. Biz de duruşmaya gitmiyoruz. Perşembe günü Ankara'ya gidiyor musun?
Evet, birlikte gitmiyor muyuz?
Ben gelemeyeceğim.
Peki, ben hallederim. Ekip zaten Ankara'da. Sarper Şirketler grubundan proje müdürleriyle ön çalışmayı yapmışlar.
Mesele yok. Sen de sunumunu yaparsın. Toplantı çok erken ama.
Çarşambadan gideceğim. Cem'in duasını yapacağım sonra. Akşam uçağıyla.
Günaydın.
Oo, benden önce gelmişsin.
Öyle oldu.
Günaydın efendim.
Günaydın. Ben bir şey istemiyorum, sadece su içeceğim.
Afiyet olsun.
Hayırdır anlat bakalım.
Sen Şevket'le görüşüyorsun. Bir şekilde ağzını arasana. Oğuz'la Leyla birlikteler mi?
Ben Şevket'le görüşmüyorum.
Ya aman Ferhunde. Bana yapma bari ya. Görüştüğünüzü biliyorum. Ya konuştur şunu bakayım. O kız yine devrede mi?
Şevket'e sormaya gerek yok. Ben yeniden birlikte olduklarını biliyorum.
Bana niye söylemedin?
Ya bilmediğini düşünmedim. Niye, ne oldu?
Benden hemen boşanmak istiyor.
Zaten mahkemede değil mi davanız?
İkinci duruşma 3 ay sonra. Bu bana para teklif ediyor. Davanın şeklini değiştirelim, hemen anlaşmalı boşanalım diye.
Niye acele ediyor?
İşte ben de ondan şüphelendim ya. Bunlar geri döndü dedim. Ya da başka birisini buldu, acele ediyor.
Hem de para teklif ediyor ha?
Ali Rıza Bey evlensinler diye tutturdu mu acaba?
Ali Rıza Bey'in tekrar birlikte olduklarından haberi olduğunu zannetmiyorum. Kız hala o evde.
İyi işte, baskı yapıyorlardır.
Oğuz'la olduğunu bilmiyorlar diyorum. Peki ne değişti hayatlarında?
Aman bana ne ya? Paramı versin de defolsun gitsin o zaman.
Leyla hamile olmasın? Bunu öğrenmekte fayda var.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.